İstanbul'dan değerli dostlar gelmiş. 100. yılda yüzümüzü güldürdünüz. Hoş geldiniz Turgut Bey.
Hoş.
Neler söylemek istersiniz? Tuzluca Meydanı'ndayız.
Valla Tuzluca'da gurur duyduk yani 29 Ekim bayramımıza buraya geldiğimiz için.
En son burada bayramı ne zaman yaşadık?
Valla çok eskiden hiç hatırlamıyorum, çok duygulandım.
Hatırlıyor muyuz? Eski, evet.
Ayrı bir duygu. Kötü oldum yani, çok iyi bir izlem.
Ama eski bayramları da aratıyor değil mi?
Sana teşekkür ederim. Evet, çok aratıyor. Çok şükür bunu da gördük.
Evet.
Teşekkür ederim. Size sağ olun.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Abi siz de hoş geldiniz. Neler söylemek istersiniz?
Hoş bulduk. Ben Iğdır'dan geldim.
100. yılda.
Çok zamandır böyle bir duygu yaşamadık. Çok iyi oldu. Teşekkürler.
Evet, Yavuz Bey tabii ki organizasyonun babası diyelim. Yakın zamanda yine bir organizasyonda karşımıza çıkan, neler söylemek istersiniz? Tuzluca Meydanı'ndayız.
Vallahi amcamın oğlu Turgut Bey izah etti. Demin de hatta Sedat Bey'e de söyledim.
Evet.
Biz böyle bir şey yaşamadık.
Evet.
Dedim şimdiki çocuklar dedim maşallah şanslı.
Peki siz hatırlıyor musunuz en son bayramı? Hatırlıyorum, evet.
Hatırlamıyorum. Yaşamadık yine hatırlayalım.
Evet.
Onun için böyle gururlandım, mutlu oldum. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız da kutlu olsun. Sizin vesilenizle.
Evet.
Allah daha güzel günlere nasip etsin böyle.
Amin. 100. yılda yüzümüzü güldürdünüz. Hoş geldiniz.
Evet.
Başkanım siz neler söylemek istersiniz?
Ben de başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Bizlere bugünler armağan eden Gazi Mustafa Kemal'e şükranlarımızı arz ediyoruz. Saygıyla, minnetle yad ediyoruz. 100. yılımız ülkemize hayır, huzur, bereket, barış getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum.
Yani çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Rica ederim.
İnşallah seneye yine buradayız.
Ne evet. Burada tabii müjdesini verelim artık. Dün söyledik programda.
Buradayız. Vali Bey'in davetlisi olarak geldik.
Evet.
Hem maçı seyrettik. Bugün dönüyoruz inşallah.
Büyük bir sünnet şöleni,
Büyük bir sünnet şöleni olacak inşallah.
neler olacak sanatçılarımızdan sürprizler var mı?
Neler olmayacak ki? Var. İzzet Altınmeşe, belki Sakkale, Latif Doğan, Ceylan.
Maşallah. Allah.
Şimdiden buradan söylüyorum.
Evet.
Onayladık.
Desene seneye Tuzluca yine sayenizde.
Konuştuk.
Çok teşekkür ederim.
Tarihleri sadece Vali Bey'le bir daha toplantı yapacağız.
Evet.
Tarihleri belli olacak. Ondan sonra zaten ilk sen bileceksin.
Öyle mi? <laughs> İlk senin adamı olan.
İlk sen olacak.
<laughs>
Yine o kadroyu yine sen canlı yayın alırsın.
Tabii alacağım hepsini. Tabii çok çok.
Birer birer alırsın.
Sayenizde
Artık herkes beklesin görsün.
hayırlısı olsun.
Öyle diyelim. Sürpriz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum ilgi alakanızdan dolayı.
Ne demek baş?